Halkların Demokratik Partisi Hatay İl Eş Başkanları Kerem Nalbant, Grup Yorum üyelerinin ölüm orucunda hayatını kaybetmesinin ardından yazılı bir açıklama yayımladı. Partimiz dahil olmak üzere kamuoyu İbrahim'i yaşatmak için seferber oldu. Vicdan sahibi herkes harekete geçti. İbrahim ve arkadaşlarının dile getirdiği taleplerin hiçbiri karşılanmayacak talepler değildi. Demokrasinin kırıntısı olan ülkelerde bile bu taleplerin hiçbiri tartışma konusu yapılmadan karşılanması gereken taleplerdi. Oysa AK Parti iktidarı Helin Bölek ve Mustafa Koçak bu uğurda hayatını kaybetmesine rağmen bu taleplere kulak tıkadı, görmezden geldi. Hatta katı bir inat ve yasakçı bir anlayışla can kayıplarına neden oldu. Üç insanımızı kaybetmiş olmamızın tek sorumlusu ülkeyi konser verilemez, sanat yapılamaz hale getiren, ardından bu talepleri görmezden gelen AK Parti MHP iktidarıdır. HDP İl Eş Başkanı Kerem Nalbant imzası taşıyan açıklamada sanatın özgürleştiği bir ülke yaratmak herkesin sorumluluğudur denildi. Helin, Mustafa ve İbrahim'i yaşatamadık, onları ölüme gönderen vicdansızlığı kıramadık ama verdikleri bedelin hepimize yüklediği büyük bir sorumluluk bulunmaktadır. Sanatın, konserin, türkünün, düşüncenin, örgütlenmenin özgürleştiği bir ülke yaratmak vicdan sahibi olan herkesin sorumluluğudur. Biz de üç insanımızın anısını böyle anlamlandırıyor ve bunun mücadelesini yükselteceğimizi belirtiyoruz.